Olan esnafı dinlemeniz lazım. O bölgede oturan insanların görüşünü almanız lazım. Beraberce onların ellerini taşın altına koyduysanız o proje başarılı olur. O açıdan Güvercin Adası konusunu da biz İskenderunlularla istişare edeceğiz. Uzman ekiplerle tartışıp istişare edeceğiz. Ama asıl olan şey şudur. İskenderun böyle bir önemli güzelliğe sahip, farkındalık yaratacak bir değere sahip. Ama bunu Hatay'da bilen çok az insan var. Yani çok fazla insan yok İskenderun güvercini konusunda. Ancak ilgililer, bu işe meraklılar biliyor. Ama biz bunu Türkiye'ye ve dünyaya tanıtabiliriz. Sadece İskenderun güvercini olmaz orada, başka türler de olur. Ama İskenderun güvercinini götürür en baş köşeye koyarsınız. Bununla İskenderun bir farkındalık yaratmış olur. Bunun gibi birçok konu var farkındalık oluşturmak üzere.
Sayın Ergin, Mahmut Ayaş isimli bir izleyicimiz Türkiye'nin sayılı ilçelerden birine sahip olan İskenderun yok oluyor demiş. Zaten geçen hafta anlattınız. Plansız, imarsız yollar kötü durumda. Diğer illerden, ilçelerden ne farkımız var? Turizm tanıtılmalı. İşsizlik konusuna gelince çok işsiz gençlerimiz var. Desteklerinizi esirgemeyin demiş.
Evet, Amanos Tüneli işsizliğin panzehri.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Orada çok sayıda sanayi tesisi yapılacak. O sanayi tesisleriyle beraber inşallah bu bölgede, bu coğrafyada bir tane açsız, işsiz gencimiz kalmayacak inşallah.
Ece Hanım bir soru paylaşmış ama cevabını vermiştiniz. İskenderun için ne yapmayı düşünüyorsunuz? Sosyal projeler, çevre projeleriniz var mı diye. Bu diğer bir sorumuzdu.
Onu söyledik. Gördüğümüz her boş alanda mutlaka kent parkı, kent ormanı, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, insanların doğaya dokunmasını sağlayacak aktiviteler hazırlıyoruz.
Kesinlikle.
Biraz önce söyledim, sosyal politikalarımızda kadın, çocuklar, gençler ve yaşlılar için ayrı ayrı aktivite merkezlerimiz.
Sayın Ergin, aslında en başına sormak istiyorum ama bizim için de önemli. Gittiğiniz seçim çalışmalarında özellikle dikkatimizi çekti. Esnafla tokalaşırken bir hediyeniz var. Fidan. Yani aslında hani toplumsal bir mesaj iletmiş oluyorsunuz bir şekilde ama temiz çevre için. Dikkatimi çekti. Aslında program öncesinde Sayın Ergin'e sormuştum ama arkasında bir şey daha getirdi. O daha çok hoşumuza gitti. Onu arzu ederseniz sizden öğrenmek isteriz.
Şimdi efendim, esnaf ziyaretimize giderken maddi değeri çok yüksek olmamakla beraber anlamlı bir şey bırakmak istiyoruz. Yani broşür götürüyoruz.
Evet.
Yani biz kendimizi tanıtan ya da işte hizmet yapmayı düşündüğümüz alanlarla ilgili bir broşür veriyoruz.
Bazen karanfil, bazen gül, çiçek vesaire ama onlar birkaç saatlik bir şeydir. Bir karanfil verirsiniz, 3 saat sonra biter, solar. Orman fidanlığında güzel şeyler var, fidanlar var, küçük. Bunlar küçük saksılara alınıyor. Hakikaten bir maliyeti de çok ciddi değil. Bir gül, bir karanfil fiyatına olabiliyor. Bunları gittiğimiz yere diyoruz ki bizim için bir fıstık çamı diker misiniz? Fıstık çamı şu kadar boyda. Onu alıyor esnafımız, bir saksıya indiriyor. O saksıda kendisi bakıyor, bir müddet sonra büyüdükten sonra bahçesine indiriyor. Nedir? O ikram ettiğiniz, armağan ettiğiniz fidan kadar doğaya siz yeşil ağaç hediye ediyorsunuz. Şimdi kalem de hediye ediliyor. Ben orijinal bir şey gördüm. O da gerçekten hemşehrilerime de bundan, şimdi inşallah bundan sonra gittiğim yerlerde şöyle bir kalem. Üzerinde isim yazılı. Ve fakat kalemin tepesinde bir hazine var. Orada şöyle açtığınızda kapağını içerisinden 3 tane tohum çıkıyor. Bu tohumlar bir çam ağacının tohumları. Diyoruz ki bu tohumları yeşertin. 3 tane fidan olsun. Bunları bir yere dikersiniz. Yani anlamlı bir armağan. Hem kalem olarak kullanabilecek bunu muhatabınız, hem de tohumlarını küçük bir saksıda çimlendirerek, yeşerterek doğaya 3 tane fidan dikmiş olacak. Sosyal sorumluluk anlamında, toplumsal sorumluluk anlamında ikram ettiğimiz kalem çok ciddi bir maddi değeri yok ama manen gerçekten evet, içeride 3 tane ağaç var.
Aslında cevheri içeride. Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Bunun içinde 3 tane ağaç var. Bunlardan armağan ediyoruz. Çok küçük maddi değeri var ama manevi değeri çok büyük.
Manevi değer çok büyük, çok da anlamlı.
Bu şekilde ufak şeyler gibi ama mutlaka doğaya bir katkı sağlayacak. Hatay'ın çevresini yeşillendirecek. Bundan biz de manen mutlu olacağız. Niye? Her kalemde 3 tane fidan. Bunlar gerçekten yarısı yeşerip toprağa inerse bu güzellikte bir miktar katkımız olmuş olur diye düşünüyoruz.
Çok anlamlı gerçekten, ilk defa işitiyoruz özellikle bölge adına. Aslında herkese de tavsiye ediyorum. Yani gerçekten kampanya da olabilir. Bizim açımızdan gerçekten çok da anlamlı.
Evet.
Sayın Ergin, ben anketlere de gelmek istiyorum. Anketler tabii daha önce açıklamalarınız oldu ama zaman zaman bir takım anketler ortaya koyuyorlar ama her yerde farklı çıkıyor. En son ORC'nin bir anketi vardı. Orada sizin üstünlüğünüzü gördük. Onları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya Yani AK Parti adayı Sadullah Ergin'i de önde çıkartmış olsa bile ben bunlara çok iltifat etmiyorum, itibar da etmiyorum. Neticeten anket nedir biliyor musunuz? Çarşıya çıktığınızda, esnafın içerisine girdiğinizde, insanlara dokunduğunuzda, onların gözünün içerisindeki ışıltıyı görüyorsanız anket orada.
Evet, kesin. Halka dokunmak. Kesinlikle.
Yoksa elbette Türkiye'de ciddi araştırma şirketleri var. Onlara saygı duyuyorum. Ama manipülatif kamuoyu oluşturmak için yapılan anketler bizim de lehimize çıksa ben bunlara itibar etmiyorum. Biz vatandaşla doğrudan temas ve yaptıklarımızı anlatıyoruz, yapacaklarımızı ifade ediyoruz. Ve gerçekten bunun karşısında çok ciddi bir pozitif dönüş alıyoruz. O açıdan esas anketlerin büyüğü 30 Mart akşamı sandıklar açıldığında ortaya çıkacak.
Kesinlikle. Tabii Sayın Ergin, ben olayı sosyal medyaya da almak istiyorum. Sıkı bir takipçiniz var. Twitter hiç açmıyorum bile konuyu. Maşallah orası epey bir yoğun geçiyor. Haftalık yanılmıyorsam kişi takipçisi erişimi 255 bini aştı. Ben özellikle buraya getirmek istiyorum konuyu. Takipçilerinizle aranızda anlamlı bir fikir alışverişi oluyor mu?
Şöyle ifade edeyim. Tabii ki buna bizim bireysel olarak yetişmemiz mümkün değil.
Evet.
Beraber çalıştığımız ekipten arkadaşlarımız var. Onlar rutin talepler ve müdahalelere doğrusu cevap veriyorlar ama gerçekten orijinal bizim dokunmamız gereken noktaları da bize taşıyorlar. Zaman zaman kendim de fırsat bulduğumda giriyorum ve karşılıklı bir takım diyaloglar da oluşturuyoruz. Fakat seçim kampanyası döneminde özellikle bu çok daha zor.
Kesinlikle.
Nadirattan da olsa sabah erken saatlerde, gece geç saatlerde bazen kendim de müdahil olabiliyorum ama ofiste arkadaşlarımız doğrusu vatandaşla temas noktasında yoğun bir gayret sarf ediyorlar. Bir de gerçekten bir de Büyükşehir TV, Hatay Büyükşehir TV diye bir televizyonumuz da var, internet televizyonumuz da var.
Evet. Evet.
Orada da projelerimiz ve faaliyetlerimiz takipçilerle buluşturuluyor. Bu anlamda sosyal medyada vatandaşımızla doğrudan temas etmek, onlara dokunabilmek, onların bize erişip dokunabilmesini sağlayacak imkanları oluşturmaya çalıştık.
Sayın Ergin, sizlerden en çok talep edilen konu ne oldu? Yani bunca zamandır geziyorsunuz. Gerçekten çok ciddi bir çalışma ama en çok talep edilen konu ne oldu genel anlamda?
En çok talep edilen şey gittiğiniz bölgeye göre değişiyor.
Aha.
Ama değişmeyen şey oğluma ve kızıma iş istiyorum diyen anne babalar.
Evet. Başlayacak yakında.
Gerçekten bu en haklı, en masum talep.
Hı hı.
Ve bir annenin bir babanın kendi evladının mürüvvetini görmek istemesinden daha tabii bir şey olamaz. Mürüvvet görmek demek illa evlendirmek anlamına gelmiyor. Çocuğunuzun iş sahibi olması, elinin ekmek tutması, evine nafakasını getirebilecek bir meşgaleye sahip olması bir anne baba için gerçekten ölçülemez bir duygu. Biz de şu anda Çocuk evlendirdik ve onların kendi hayatlarını idame ettirme mücadelesini uzaktan takip ediyoruz. Bir babanın, bir annenin evladının gidişatını izlemesi önemli. Ben anlayabiliyorum onları ve ben de çocuğumun, onun eşinin hayatlarını makul bir seviyede sürdürebilmeleri için yaptıkları gayretleri, ortaya koydukları çalışmaları takip ediyorum, etmeye çalışıyorum. Ya bu duyguyu bilen birisi olarak evladının işsiz olmasının ne demek olduğunu anlayabilen birisiyim. Ve en haklı taleptir anne babaların. Amanos Tüneli veya diğer yatırımlar en çok bizi bu noktada sevindiriyor. Çünkü bu tesisler asgari 600 ila 800 arasında insan istihdam ediyorlar. Yüzlerce fabrikanın yapım için çaba sarf ettiği, müracaat ettiği bir zeminde geleceğe dönük olarak bu işsiz gençlerimiz için sevinmeye başladım. Çünkü onlara iş, aş kapısı oluşturacak faaliyetler başladı inşallah.
Peki Sayın Ergin, aslında programın sonuna doğru geliyoruz. Sizi de çok fazla alıkoymak istemiyoruz. Bundan sonra yine programlarınız var. Sabah 7, geceyi düşünmüyorum bile. Aslında gerçekten çok yorgunsunuz. Ayağın tozuna gerçekten teşekkür ediyoruz. Sizi bizleri kırmadınız. Ben son olarak İskenderunlara vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Özellikle şurada 38 gün kaldı.
İskenderun ve İskenderunlular, Allah size dünyanın en güzel yerini ikram etmiş. Bu coğrafyada bulunmanız bir ikramdır. Ama bu ikramı yeterince kullanamıyoruz. Bu ikramdan yeterince istifade edemiyoruz.